Bu videoda hayatının en şanslı gününü yaşayan insanlara bakacağız. Bu tarzda videolar için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bowling topu öyle atılmıyor abi. O nasıl bir atıştı ya, öyle taç kullanır gibi, ama bütün labutları da yıktın. Hayatımda böyle bir bowling atışı daha görmedim. Normalde bowling takarsın topu, böyle gidersin gidersin, hop fık diye atarsın gönderirsin. Adam taç atar gibi attı ya. Ama helal olsun, adam hepsini yıktı. Bir tane iPhone on üç Pro sipariş ettin ama sana iki tane gönderdiler. Ee, şimdi ne olacak? Yani bence abla sen onları da bir tanesini geri iade etmelisin. Yoksa o hatayı yapan kişi işinden olabilir ya da onun parasını ondan alabilirler. Eğer benim başıma gelseydi ben kesinlikle bir tanesini iade ederdim. Ya şans vuruyor ama hoş bir şans değil yani. Kul hakkı gibi bir şans. Ee, evet. Yol yıkıldı. Adam son anda dünyanın merkezine düşmekten kurtuldu. Az daha çekirdeğe ulaşacak arkadaki araba. Çok garip bir olay değil mi ya? Yolda gidiyorsunuz, yol yıkılıyor. Abi yol yıkılıyorsa yolun altında ne var mesela? Ben onu çok merak ediyorum. Yani şu yıkılan yola düşsem nereye düşeceğim? Çekirdeğe falan düşmem herhalde ya. Hırsızlık anında şans kapıyı kırarsa işte böyle olur. Laptopu çalmaya çalışıyor ama çalamıyor ya. Abi çünkü şarj kablosuna takılı laptop. Niye onu çıkaramadı onu anlamadım. Yani o adrenalin anında herhalde şarjdan çekemedi laptopu, çalamadı. Gördüğünüz gibi helal parayla alınan malı zaten hırsız da gelse çalamıyor yani. Bu acaba MacBook'larda takınca zor mu çıkıyor ya da çıkmıyor mu o şarj yeri? Taksi çağıran birisinin karşılaştığı manzarayı görüyorsunuz şu an. Abi bu ne kadar güzel bir taksi ya. Dünyanın en V I P taksisi. Bak Starbucks'tan içecek bile koymuş adam oraya. Bir sürü meyve suları var, atıştırmalık var. Şurada bir yerde burrito gibi bir şey yazıyor. Abi sen ne güzel bir taksicisin öyle ya. Şöyle bir taksiye denk gelsem gerçekten kendimi çok şanslı hissederdim. Çünkü bunların hepsini yiyesin diye koymuş adam. Ben bu adamın işini bu kadar fazla sevmesini bir alkışlamak istiyorum. Kulaklığını şarj kablosuyla beraber arabanın altına sıkıştırmış. Bütün yolu böyle gitmiş ve şans eseri kulaklıklar düşmemiş. Görüyorsunuz değil mi? Abi helal parayla alınan şeyler böyle oluyor <laughs> işte bak. Sen onu atmaya çalışıyorsun, o gitmiyor ama. Bütün yol boyunca o şarjdan nasıl çıkmadı ya? Ben onu merak ediyorum. Bir saniye ben de bir deneyeyim bakayım. O kadar güçlü tutuyor mu şarj? Şöyle bir takalım bakalım kabloya. Aa, güçlü tutuyor ya. Abi bununla var ya, oho, uçağa binsen aşağı salsan düşmez bu bunun ucunda. Harry Styles'ın konserinde çocuk diyor ki ya mikrofonu bir verir misin diyor ve adam da veriyor mikrofonu. Kız arkadaşıma şarkı söyleyeceğim diye alıyor adam mikrofonu. Ondan sonra adam şarkıyı söylemeye başlıyor. Herkes şarkıya eşlik ediyor falan. Bu nasıl bir olay ya? Abi konsere gidiyorsun, adama versene şu mikrofonu diyorsun. Adam sana <laughs> mikrofonu veriyor. Çok güzel bir olay değil mi ya? Bak bak adam söylüyor ya. Hayatının en büyük şansını burada kullanmış. Ondan sonra herhalde aynen tahmin ettiğim gibi evlilik teklifi de geliyor. Abi sen gerçekten şanslısın ya. Yani bütün şansını burada kullandın. Harry Styles'ın elinden mikrofonu aldın, şarkı söyledin ya. Daha ne olsun? Kadın doğum günü için Porsche pasta istemiş. Yalnız güzel bir Porsche pasta. Kocası yanlış anlayıp ona gerçek pasta mı almış? Abi <laughs> dünyanın En özendiğim yanlış anlaşılması ya. Ama bu beni üzdü şimdi ya. Adam pastayı yanlış anlayıp gerçek Porsche almış. Ne zaman aga, ne zaman, biz ne zaman alacağız onu ya? Birisi benden gerçek Porsche istese ben onu yanlış anlarım. Bilerek yanlış anlarım, gider pastasını satın alırım. Hemen bu videodan bir screenshot alın. Beni kesin yandan çileği alın sadece. Ondan sonra o çilek fotoğrafını sevdiğiniz kişiye gönderin. Ya da eğer ona üşeniyorsanız hemen yorumlar kısmına inin. Sevdiğiniz kişiyi buraya etiketleyin, gelsin bu fotoğrafa baksın. Ben de bu fotoğrafa sekiz yüz otuz küsür bin kişiyi etiketliyorum. Bu kalp benden size gelsin. Hastaneden yemek siparişi veren kişiye marka öyle güzel bir hareket yapmış ki oturun beraber izleyelim. Bakın bu sipariş ettiği şeyler salata ve çorba gibi bir şey sipariş etmiş. Bir de işte yanında poşetin içerisinde bir yemek. Ama marka hastanelerin yemeklerinin kötü olacağını tahmin ederek ablaya bir sürü şey göndermiş ya. Bakın orada bir sürü yemek var, orada çorba var. Burada bir şeyler var. Ondan sonra bunlar zaten bir sürü yiyecekler. Orada bir sürü soslar falan var. Abi çok güzel bir hareket değil mi ama? Alkışlamam gerekiyor. Yani hastanedesin zaten, hastasın, bari güzel yemek ye diye adamlar bir sürü şey göndermişler. kırk beş bin dolar kayıp para buldun. Nasıl bir kayıp para ya? Oo, orada bantlanmış bir sürü kayıp para var. Nasıl kayıp para derken acaba cüzdanından çalınan para falan mı? Acaba bizim evin de böyle buralarında bir yerlerinde bantlanmış para falan var mıdır ya? Heyecanlandım ya, bizde de duvardan falan bir yerden kırk beş bin lira çıkarsa videoyu çekeyim, gidip bakacağım. Şu an gördüklerinizde dünyanın en şanslı kedileri. Birileri gelmiş bu kedileri çöpe atmış ki onlara söyleyecek hiçbir lafım yok. Bir şeyler söylemeyi çok isterdim ama YouTube'un kuralları buna müsaade etmez. O yüzden söylemiyorum. Ama siz benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Onlar bu kedileri çöpe atmış. Sonra gerçek insanlar gelip bu kedileri çöpten bulmuşlar, çıkarmışlar. Yani burada da şu an dünyanın en şanslı kedilerini görüyorsunuz. Ben onlara bir şey derdim de neyse. Bu hiçbir şey vermeyen makina değil mi ya? Niye öyle döndüre döndüre gittin? Ee, sen e, bütün platformu devirdin ama bu şans değil ki, hiçbir şey alamadı. Baksanıza, çünkü diğer tarafta o bir şey alınabilen delik. Deliğin ters tarafına her şeyi yıktın ya. Şanslı mısın, şanssız mısın anlamadım ki. Evet şanslı, bütün platformu kaldırarak aslında oradaki her şeyi alabilirdi ama şanssız çünkü diğer tarafa yıkıldı platform. Şu videodaki olay herkesin başına gelmiştir. Bir şeyler taşırken bir şey düşer, ayaklarınla sektirir sektirir geri eline alırsın. Ama ben buna şans demem, ben buna yetenek derim. Çünkü onu sektirip alamayabilirsin ya da sektiremeyebilirsin yani. Bu şans değil, yetenek. Öndeki arabaya iyi bakın. Geliyor geliyor geliyor, bir anda duruyor. Oradan market arabasına ufak bir yol verip sonra tekrar yoluna devam ediyor. Abi şimdi durduk yere araba çizilecekti, ne gerek var? Yani oradan hem yeteneğini kullandı, sürücülük falan, ani karar verdi, arkaya baktı, dikizi kontrol etti. Hemen geri aldı arabayı. Bu şekilde arabanın da çizilmesini önlemiş oldu. Aslında bu da şans değil ya. Adamın o an hızlı düşünmesi, geriye bakması falan bayağı o da yetenek. Belki arkadaki arabaya bakmasaydı geriye daha hızlı takacaktı, daha gaza yüklenecekti, gerideki arabanın üstüne çıkacaktı. Oh, çok hızlı konuştum, nefesim tükendi, tansiyonum düştü. Evde otururken durduk yere kapınız çalıyor. Diyorsunuz ki aa, acaba kim geldi? Gidiyorsunuz, kapıyı açıyorsunuz.
Bir bakıyorsunuz evin önünde bir tane koli var. İçinde de bir sürü M and M çikolata var. Gönderici ismi yok. Alan kişinin ismi yok. Kim getirdi o da belli değil. Bir anda açıyorsunuz böyle bir sürü çikolata var ya. Ben ilk bir işkillenirdim yani. Bana niye çikolata gönderdiler? Acaba beni öldürmek mi istiyorlar <laughs> falan diye bir düşünürdüm. Muhtemelen yemezdim ben o çikolataları ama yani şans. Yanlış bilmiyorsam beş yapraklı yonca bulunca aşırı şanslı olmuyor muyduk? Peki bu fotoğraftaki yoncada kaç yaprak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben yedi tane yaprak görüyorum bunda. Abi ben daha hayatımda beş yapraklı yoncayı hiçbir yerde bulmadım. İnsanlar yedi yapraklısını buluyor. Ama neyse, öyle ottan falan şans bekleyecek olsaydık oho çok işimiz var.
Nasıl kıskandım ama hemen.
Bir şey diyeceğim, bu çiviyi oraya kim çaktı ya? Abi o vidayı oraya kim taktı? Yani dikine öyle yolun ortasında duruyor. Bir parmak boyu kadar daha sağ tarafa park etseydi güzelim lastikler boşa gidecekti, çöp olacaktı. Neyse sen de şanslıymışsın ki bir parmak sola kaymışsın. Sizce bu fotoğraf kurgu mu değil mi? Bir yorumlara yazar mısınız? Yani düşünsenize, anahtarınız böyle bir yere düşüyor, kalbiniz duracak gibi oluyor ve siz açıp fotoğraf çekiyorsunuz. Tabii ki kurgu ama yani böyle şeyleri yaşıyoruz. Benim de birçok ızgaraya böyle düşecekmiş gibi yapıp düşmeyen bir sürü anahtarım, eşyam falan oldu. Ama hiçbir zaman onun fotoğrafını çekmek aklıma gelmedi. O an kalp krizi geçiriyordum çünkü. Ee, fotoğrafa bakınca biraz gerginlik geliyor ya. Abi parmağının tam yanından dart saplanmış. İnşallah bu fotoğrafta kurgudur ya. İnşallah onu kendi elinle koymuşsundur oraya. Çünkü eğer öyle olmadıysa büyük bir kalp krizi geçirmiş olman lazım. Evet gençler, bu videomuzun daha sonuna geldik. Hayatlarının en şanslı gününü yaşayan insanlara baktık. Eğer siz de bu insanlar gibi şanslı olmak istiyorsanız hemen aşağıdaki abone ol tuşundan kanala abone olmayı unutmayın. Göreceksiniz, çok şanslı olacaksınız. Bir de onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu da paramparça etmeyi unutmayın. Hemen şuradan diğer kanallarımıza da hepinizi bekliyoruz. Lütfen oralara da gelin. Şimdi şu videolarımı izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.